Let me get a pop when the beat goes.
Merhaba arkadaşlar, orada Minecraft Survival Games yanında Burak Ege var. Ee, Burak bak. Lütfen beni sinirlendirme, o kadar sinirliyim. Senin ağzını burnunu kırarım neyse. <clears throat> Ee, Bayağıdır yoktum arkadaşlar, sebebi ise şu. Ee, acıkken tatil yaptım. Yani niye mi Burak? Iron chest plate, elmas set, elmas set, hadi ben görüşürüz. Adam gitti Burak Ege. Gel ben çabuk gel Burak Ege bende.
İki diyan var.
O şey bende şey, bende bir tane var. Kanka kaç, ölüm, hayatta kal lütfen please.
Ölüyorum. Sa Umut.
Ölme Burak. Bende kılıç yok ki, nasıl keseceğim adamı?
Yaktım. Tamam tamam bırak boş ver.
Kaç kanka kaç.
Yaktım ben. Yaktım malı. Öldü sana salak.
Aha öldü. Öldü lan. Nerede öldü?
Öldü Allah çarpsın.
Items. Ah yes.
Bakın çubuk çıktıysa atsana.
Ee, yok kanka. Allah çıkmadı kanka, sana öleceğim bir şey yok. Tamam bir dakika.
Allah neyse mal ya. Diye kılıç yapmayayım diye.
Lan Allah çarpsın yok. Bir dakika.
Tamam. Hadi öyle olsun, bir kerelik affettim seni.
Almasını keserim ha.
Hadi seni bir kerelik affedeyim de sonra ağla.
Aman tanrım. İki diye ve I M S stick çıktı kanka. Allah çarpsın. Öyle çıktı.
İşte bak yapma yapmadım ya.
Allah çarpsın diyorum şerefsiz.
Yok.
Neredesin lan?
İnanmıyorum oğlum ben.
Kanka neredesin?
Yalancı. Ben gidiyorum batama.
Oğlum orası benim rotam lan.
Yani bu.
Oğlum orayı sana ben öğrettim.
Hadi yürü git ya.
Şerefsiz ya.
Her boku sen öğrettin.
Bak ya.
Amık.
Beni sırtından bıçakladın Burak Ege. Sana hakkımı helal etmeyeyim. Helal etmeyeyim.
Üzerinde hakkın var mı? Hakkın, hakkın var mıydı?
Önce konuşmayı öğren de be. Ve ve. İyi böyle benim taş kılıcım var adam onun aşağı.
Hii. Ama
Kanka oyun oyun şey olsun. Özü bitsin.
öldüm.
Ölme amık ya, mal mısın Burak Ege?
Yarım kalp.
Ya çok hakikaten mal ya. Allah çarpsın çok mal ya. Beyinde bir şey var çocuk.
Öldüm aga ben, tamam.
Ya olsa mal mısın, nasıl ölüyorsun ya?
Oğlum biz ölürüz. Prolar hep ölür.
Bu çocuk hakikaten gerizekalı ha.
Senin gibi değil mi?
Anan gibi.
Aynen.
Öldüm mal. Aa ölmüş. Aman tanrım, Semih R S var, adam pro olmalı. Adamın sonunda şey var lan. R S var. Acaba R S ne demek?
Respawn.
E yani a, anlamı ne onun?
Bilmiyorum.
Yani şey demek. E, e, ne diyorlar? Yeniden doğmak demek ama yani bence anlamsız yani.
Semih yeniden doğmak. İsme bak amına. Neyse ya, bana ne? Herkesin hakkında kimse karışamaz. Ya benim keyfim gözükmüyor gene ya. Ee, şuradan mı kapalı, açık yok. Ya niye gözükmüyor? Lanet olsun. <laughs> Hiçbir zaman keyfim gözükmüyor. Neredesin Burak Ege? Alo.
Konya yolunda. Konya yolundayım.
Ya formal adam akıllı oynuyorum Burak Ege.
Konya yolundayım oğlum, nerede?
Ya Burak Ege.
Bak Konya yolundayım diyorum, inanmıyor ki. Daha ne diyeyim, anlamıyorum ki.
Hmm. Aman canım, çok komiksin Burak Ege.
Neden gülüyorsun o zaman kardeşim?
Üzülme diye.
Üzülen yok ki burada kardeş.
Oh my godness, what the fuck.
What the fuck nedir ya? Kürt ya.
A Anana sor. Anlatırsın.
Oğlum bak çok anaya küfrediyorsun Umut.
Aman tanrım.
Aman tanrımı göreceksin şimdi.
A anana bir tek küfretmiyorum Burak Ege.
İşte.
Anlamadı.
Biz küfretsek ölçüyor.
Anlamadı. Neyse. Anlamadı zaza. Ee, şimdi burada e, ben şakasına küfür ediyorum arkadaşlar, yani beni ciddiye almayın.
Ciddiye alın, dislike at.
Ben malım. Mesela ya.
Biliyorduk oğlum, niye dedin ki?
Of aman tanrım Burak Ege'nin nasıl biliyorsun lan, sende balık hafızası var. A amık dedi. Of, o bana Kürt dedi. Hayatımdan çok şey kaybetti Burak Ege. Burak Ege.
I'm coming.
Kanka ortada adam var kanka. İki takım.
Vallahi ölürsün. Ölürsün vallahi kaç.
Üç takım. Üç kişi var ortada kanka.
Kaç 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 Samet. Umut kaç.
İki takım değil galiba bunlar. Kanka ortaya gelsene.
Kaç kaç kaç. Oğlum ölüyorum kaç.
Ya mal mısın ya? Herkes orada lan. Mal. Nasıl ölüyorsun?
Ölüyorum ölüyorum kaç oğlum.
<laughs> Ortaya ortaya gel, gerizekalı.
Köprüye gel, köprüdeyim köprü.
Köprü gel gel gel.
Para köprüsüne gel.
Geldim ben, oradayım, neredesin?
Ben de oradayım.
Neredesin Burak ya?
Para köprüsündeyim gel.
Ne?
Köprüdeyim köprüde.
Lan yoksun, gel gel çabuk gel. Gel. Adamlar gitti fabrikaya amık. Amık Burak Ege bize küfür etti. Hayatından çok şey kaybetti.
Türkiye bayraklı cape.
Aman tanrım, benim keyfim gözükmüyor.
Aga ben bu saatten sonra e, Donner almayı düşünmüyorum.
E,
M S G böyle olduğu için. <laughs>
e, <laughs> Çok komiksin. Şey ben asla şey yapmam ya. Neydi?
Donner.
Yok. E, şimdi bayraklı cape yapmam ben yani. İşte bayraklı cape yapmam. E, temel sebebini söyleyeyim.
Al işte.
E, çünkü bu e, e, İngilizler yani şey yani bizlerden nefret ediyor ve yani direkt Neredesin lan, öldün mü sen? Lan neredesin?
Banlanmak mı önemli? Türk bayrağı mı önemli Umut?
Oğlum bak.
Tartışalım.
Ha keyif ha Türk bayrağı amına koyayım. Sanki çok şey var ya. Oğlum her oyunda şu şeyinizi neydi?
O şeyi çıkaracaksın. Türk bayrağı yapacaksın.
Türklüğünüzü yaşını belli etmeyin amına koyayım.
Yapacaksın lan onu Türk bayrağı.
Ortada adam var. Ya ama kendi görüşüm arkadaşlar ya, saygı duyuyorum ben Aman tanrım Burak Ege.
Yapmazsan son iki dakika. Son iki dakika.
Semiresi.
Son bir dakika. Oha abi.
Dal abi şu an kanka, kanka sadece bana dal.
Abi yaktı. Umut yaktı beni.
Kaç abi. Ha şunu alıyorum. Öl Semih, öl Semih.
Sen onu al, ben kaçarım ben.
Öl Semih please öl.
Bu beni alır. Yarım kalbim var.
Kanka ölme ya, oha ya. Kanka şunu öldürmem lazım benim.
Öküz gibi gapple sıkıyorsun sen.
Öldürdüm. Kaç ortaya gel. Neredesin sen misin? Ölüyorum bırak kaç. Kaç bırak, öldün sen, öldün.
Öldüm.
Ya oha bırak lan, neyle vurdun?
Oğlum kafan <laughs> kafanı çimene çarptı. Oğlum bana vuruyorsun. Yarım kalp.
Lan çekil lan, ok atıyorum sana, sana gel. Çekil çekil, nasıl atacağım?
Abi öleceğim ya.
Kı kı. Kanka öleceğim ha ben de.
Ben de öleceğim.
Ha kaç. Azıcık
Üç kalple dolaşıyorum. Umut ditmece kalak bari. Kaç kaç Umut.
alırım ben bana.
Umut ditmece.
Alırım. Ay ay o o o o o o.
Umut ditmece kalak bari.
Alırım ben bana.
Kürdü ya.
Kanka busla beni. Busla beni.
Busla Umut beni. Umut busla beni Umut.
Öndeyim ben gerizekalı. Kaç.
Öldüm.
Kaç o zaman mal.
Güzel okluyor lan spamcı böyle.
Tabi oğlum hani ben ya.
Aynı senin gibi spamcı mı?
Ha siktir.
Tag life.
Hiç aklıma gelmemişti.
If you must mine.
Aslında gelmişti.
Adam nerede lan?
Adam ebesinin nikahında.
Hop.
Aa bu oyun kazanak bak. Lütfen bırak Ege. Kazanalım bu oyunu. Adamı keselim.
İnşallah ölürüz.
Hadi bırak Ege. Ok spamla. Ok spamla bırak Ege.
Aman! Oğlum bunda şey var ha.
Ya mal mısın bırak Ege?
Switch var ha. Switch var bunlarda.
Oğlum her şeyde mak lan amına koyayım. Vallahi size üzüldüm.
Switch.
Oo! Ne yaptı lan o? Oğlum uçtu mu orada, ben anlamadım.
Switch oğlum. Öldüm, Allah çarpsın öldüm, yarım kalp.
Katniss. Kanka ok versen kanka, bana ok versin ok.
Dur yarım kalbim var. Umut sanki bizde var sıfır lan.
Ya tüh tüh, o zaman vermeyeceğim.
Okum olsa zaten buslardım.
Tüh.
Öldürürdüm. Çubuk atsana.
Ne yapacaksın sen, ne yapacaksın?
Ok, e, ok demişim, şey yapacağım.
Al attım ben sana.
Diamond kılıç.
Attım direkt.
O iyi o zaman.
Kanka bak.
Aga hiç okum yok benim.
Ne yapayım? Bir bak.
Ok var sende, at ok at.
İkiye böldüm attım kanka bak.
Ay. Aga Diego gitti. Diego kılıcı atsana.
Ee, ah attım.
O yemin etsene lan. Videoda bakarım.
Ne?
Videoda bakarım oklara.
Ok yaptım şimdi. Kanka şey varsa alsana bana. Al şuna flint varsa at, hemen yapayım biraz daha.
Al.
Hadi çabuk at çabuk kanka, şey bir çek yetmez bitti.
Bir tane var.
Amık seni. Kanka bak sadece ok kullanma.
Hadi bir tane diye var mı lan? Bir tane.
Niye? Yok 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 hayır.
Bir tane. Hadi.
Hayır hayır hayır.
Dur canım, canım dolmadı.
Attım arkana.
Canım dolmadı. üç eksik.
Ya oğlum.
üç eksik bir de olsun.
O şşt, kanka şey eee hani kaç tane sende kaç tane var kanka?
Ne on.
Ne ondan?
Ok.
Attım ya mal, al şunları.
Bu şerefsize bak.
Tamam.
Yine ok yapmış bak.
Kaç tane okuma, kaç okuma. Oğlum hadi koş, gitme istiyor.
yirmi. Spamcı. Spamcı velet.
Senin gibi. Ay golden apple.
Spamcı.
Ee.
Ok makro. Umut bende golden apple yok.
Ne yapayım öyleyse. Hani de orada yok, hatırlamıyor musun? Hadi da.
Bunlarla oyn bununla oynanmaz diyorum ya.
Şşt, oğlum.
Oynanmaz oğlum seninle ya. Vallahi oynanmaz. Al işte amına bununla oynanmaz.
Nope.
Anam da öyle diyordu.
Anan dediği gibi mi?
Aha öyle öyle.
Hadi şey bir tane daha yiyeyim ya.
Siktir git amına koyayım oynanmaz seninle ya. Yürü.
Za good game. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bye.